Neyse kamera kapalı kalsın hocam.
Ay indim yere. Selamun aleyküm.
Bağış mı attın? Aletler gene bozuldu herhalde Yusuf. Ne attıysan kesene bereket kral.
Aletleri kapattık ya. Parayı sadece kendimize
Ben
Abi senin
verebiliyoruz.
ben
ayarlar bir türlü oturmuyor. Ne yapacağız biz ona ya?
ben bilmiyorum kral. Beni vurun öldürün ya. Benim sadece sniper'ım var hocam. Aha kırk dokuz level oldum bir anda.
Yani löpçük diye.
Ne koyayım, canım gitti zıplarken.
Başlatma açmazsan gider tabii canım.
Bana bir taramalı lazım.
Açtım ama.
Baba Prox olmak isteyen Nemesis gönderdi parayı. <laughs> Bu ne hocam?
Sezgin loot almak için yaptığı hareketlere bak, zıplayıp C T R L'e bas. Bu ne loot sevdası? Bu D M Z mi şimdi?
D M Z ha.
Tamam. Güzel.
Taramalı silah bulan versin. Görevleri nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Keşke aha burada önümüzde şey var ha, dikkat et.
Önümüzde adamlar var evet.
Ne var?
Adamlar var. Yani şey.
Öldü bir. Uf, yukarıda da var. Bu da öldü iki.
Solda da var galiba.
Of, bura kalabalıkmış.
Allah. Aa vuramıyorum sniper'la. Lan adamın gıdısını attım ya. Oğlum yardım yardım. Help me help me help me. Help me bebek.
<laughs> Help me bebek.
Evet. Help me.
Help me. Help me.
Hocam taramalı silahınız var mı? Alayım ben onu.
Düşmanları görüyorsunuz hocam.
Heh.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Help me.
Hocam önemli olan biz görevleri nasıl yapacağız?
Ben kırıl geçilmiyor mu ya? Allah. Hocam kırılmıyor hocam.
Yok hocam geçilmiyor. Nereden geçiliyor diye bakıyorum ben de.
Burada merdiven var da burada. Allah belasını versin burayı yapan mühendisi sikeyim ben.
<laughs> Bugün herkes çok gergin.
Bugün herkes harbiden gergin ya. Spam oldu bunlar, bir yerde adam görüyorum ben.
Samet adam öldürdü orada bir yerde.
Hani enayi.
Şurada bir adam var.
Adam denmez bunlara. Enayi bunlar.
Kasa sesi var bir yerde ya.
İçeriden mi siz? Ya buradaki binalar tövbe estağfurullah. Niye kapılar yok bunların?
Giremiyorsun giremiyorsun. Denied zone abi çünkü.
Allah Allah.
Ama ses geliyor ya. Şey kasa sesi geliyor.
Evet içeriden geliyor.
Birisi play for the help diyor ama Allah'tan Allah Allah yardım etsin kral.
Alalım mı?
Ama bir kapı buldum.
Kral.
Açılmıyor ama.
Açılmıyor açılmıyor orası, oraya girilmiyor hocam.
Kart gibi bir şey lazım herhalde.
Uğraşmayın.
Enektar lazım.
Help'e gidelim mi? Adamı yardım edelim.
Yok yok.
İstiyorsanız kaldırın. Siz bilirsiniz.
Yok yok. Allah yardım etsin onu.
Bu ne hocam? Frag grenade.
Hocam iyilik yap, iyilik bul demişler.
İyilik bul.
Aynen öyle. O yüzden siktir et, boş ver, ben bekliyorum.
Aha.
Hocam bir zırh bulan bana size zahmet verebilirim ya.
Şurada adamlar var bu arada.
Adamlar var bu arada.
Ne oluyor?
Niye oyundan konuştu ki?
Gaz mask. Tactical shock geç. Pistol ammo geç. Evet hocam, bakıyorum ben şimdi görevlere. <laughs> Haritada keşke gösterse. Bak bu El Malik Airport diyor ya, orada sıkıntı oluyor. Ben demin orada öldüm. Scavengers by Station diyor. Equip Disque.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Gelsin.
Bana bir yardım.
Hocam sen bizden çok uzaktasın ama ya.
Geldim.
Geliyorum da çok uzaktayım.
Kolaydı.
Bunlar
Bir şey yaptım, öldü. Şunu aldım hocam.
yani. Hadi gidelim.
Bunu alayım hocam. Tamam, nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Ama Allah. Nereye gidelim? Scavenger Station işaretlesenize bana ya.
Scavenger Station neresi hocam?
Stronghold'lara mı gitmek lazım? Bakıyorum şu anda.
Stronghold şurada var bir tane.
Nerede? İşaretledin mi?
Aha.
Nerede? Ha.
Ben çatıdayım hocam, devam. Lütfen düzgün gidelim.
Selamünaleyküm.
Dalıyor muyuz?
Allahu Ekber.
Yapıştır git.
Arabanın içine gireyim de havada takla atmayayım.
Zırh var burada.
Hani geleyim. Nerede zırh?
A- arkadaydı galiba.
Tamam buraya.
Hocam yukarıda çok adam var. Yukarıda çok adam var.
Oo shit. Aha öldü bombaya. Aha ölüyorum.
Stronghold gitti diyor.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
A aşağıdan sıkıyorlar. Oo bomba. Allah. Oğlum ne oluyor? Gene ölüyorum şu an.
Diye, görevler var. Aha D M Z görevleri ya. Escape from Tarkov mantığı. Tam aynısı olmasa bile herhalde. Oh. iki yüz dolarlık şey aldık şu an. Buraya giremiyor muyuz şimdi Ömer?
Yok.
Maalesef maalesef.
Maalesef onu söyleyemiyoruz hocam.
Aynen öyle. Mermi mermi bir şeyler.
Oğlum kim sıkıyor ya? Nasıl?
Peki biz niye Bahadır abiden bu kadar uzaktayız?
Aa içeri girmedi. İçeriden sıkıyorlar
Geldim hocam.
Girdin mi?
hocam bana.
E, içeriden sıkıyoruz. İçeride adam var da.
Biz içeriye giremiyoruz.
Ka- ka- şey var bak burada. Montaigne gibi adam var.
Orospunun çocuğu.
Doğru.
Eline sık eline.
Flash attım.
Öldü. Öldü o.
Şey, smoke attım.
Eline sıkınca elden gitti. Oha bu ne smoke anasını.
Aa, rok bir dakika, roket mi ne? Allah.
Birini daha öldürdüm de içeride. Girişi yok buranın ya.
Hocam bu roketi nasıl kullanabiliyoruz ya?
Giremiyoruz.
Demiyorum.
Kral tam oyuna giriyorum. Arıyorsun sen de o sırada. O yüzden açamadım. Aha burası açtık. Açacağım şimdi. Burada roket şey var.
Bekleyin hocam. Gelin buraya, gelin buraya gelin.
Ne var orada?
Buraya cap roketi capture'lıyorum şu anda. Ben anlamadım.
Aha balistik füze atıyor adam.
Dur geliyorum.
Adamlar in- adam indirdi galiba şey.
Oo kaç kişiler? Çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık.
Yani ne kalabalık am.
Sniper'lıyorum.
Tamamdır.
Hocam on, on altı dakikası var. Haritanın şeyi.
Şurada adam var. Süpersin.
Bir üstünde de var, o da gitti. Ne oldu, aldık burayı şimdi.
Bu füze bizim mi şimdi? Atalım iki tane.
Samsite.
Vallahi ben de ne yaptık anlamadım açıkçası.
Salla, sallayalım Amerika'ya doğru iki tane.
Değil mi abi?
<laughs> Elimizde madem böyle bir güç var.
Bence de. Bir saniye.
Item var.
Evet.
Ne oluyor lan?
Ateşleniyor şu an.
Ha şey yapıyor. Füze atıyor.
Nereye?
Otomatik hava sahasındaki şeyler, uçaklara. Bak şurada uçak var ya bir tane.
Hocam. Şuradan bir hakikaten e, Scavengers Buy, e, Buy Station'a ben gidiyorum, bir tane herhangi bir Buy Station'a.
Nereye?
Bir tane Buy Station, bak okusana görevi. Deal, deal with the Devil görevini.
Ha ha. Buy station, tamam. Şuraya gidelim hocam.
İşaretli mi? Evet, adam vurmak güzel de.
Ben yanlışlıkla drone açtım.
Ne al diyor orada Ömer? E, equip to disguise. Buy an item scavenger Wearing to disguise.
Hiçbir hiçbir fikrim yok.
Bir şey
Abi chat'e bu arada mesaj gelmiş.
Hı. Biliyorum biliyorum gördüm. Arayacağım şimdi şu şeysi.
Okey. Şurada adamlar var.
Ne oluyor lan?
Arkadan da mı sıkıyorlar ya?
Oh shit.
Arkamdan evet, evet, evet.
Düştü bir.
O neymiş lan?
İki. Tamam hepsi düştü. Var mı bunlar almaya değer bir şey?
Burada Rebreather diye bir şey var.
Harcadığım her al.
Shotgun var.
Adam var bu arada. Adam geliyor sana Bahadır abi galiba. Haberin olsun.
Gelmiş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah sen misin lan? O beş yüz dolarlık şeyler var oğlum burada. Zengin olduk. Şunları alın ha.
Alalım. Çanta mı dolu ya?
Backpack'ler ne kadar? elli k mı? Abo.
Şimdi bize buradan aha adam geldi. Ne al diyor bize o görevde, ben onu anlayamadım.
Nasıl yani?
Ya bak o göreve bak. Bir şey diyor ama.
Ha, dur bakayım. Nereden bakıyorduk göreve?
Lan ta şeyden e, bende caps lock.
Ha tamam. Map'in olduğu yerden.
Zırhlar var bilmem ne.
Aa, şey giyerken e, dikkat dağıtıcı bir şey giyerken Scavengers Buy Station'a git diyor.
Dikkat dağıtıcı bir şey giyerken derken.
İşte bir şeyimiz olacak bir tane. Kıyafetimiz olacak hocam. Şey böyle.
O zaman görev biz bence görevleri değiştirelim herhalde. Benim param yok mu zaten?
Bence de hocam.
Aa helikopter geliyor.
Bence de.
Aa satabiliyorduk değil mi biz bir şeyleri buraya?
Evet.
Sell.
Hocam ölüyorum.
Yanındayım, yanındayım, yanındayım. Easy.
Arkandayım.
Uzaktayım.
Ama hiç mermi vermediler.
Bende amma kalmadı ya.
Ben de pompalı alayım. Pompalı bir ke- Ne oluyor lan?
Ben de şunları satayım bari.
Ya seni ben pompalamaz mıyım dibine girip? Lan kodumun çocuğu.
O kadar şey sattım. bin sekiz yüz elli dolarım oldu ya.
Evet abi ya.
Biz anlaşıldı. Biz görevi o zaman yapamıyoruz ya. Anlamadık görevi. Nereye gidelim? Burada olay nerede döner?
Buralarda bir yerlerde var.
Şurada bak bir tane nükleer şey var. İşaret var.
Hadi gidelim.
Ya da Destroy Supplies, hani görev, harita görev de yapabiliriz.
Ya help diyenler Allah'tan eylesin.
Benim bir tane kulak içi kulaklık almam lazım.
Satayım sana.
Benimkinden alsana.
Basın açıklaması bitmişti. Efendim? Yok hocam ben sıfır ikinci ele karşıyım ya.
Tamam benimkinden al.
Tamam alayım.
Atayım sana link.
Olur. Kaç milyon?
Ben aldığımda yazın aldım en son galiba. Temmuz'da mı Ağustos'ta mı ne aldım?
İki katı olmuştu.
Şey yedi yüz civarındaydı.
Tamam. Hallederiz.
Yok lan dört yüz olmamıştır. O kadar şey değil. E tabi S A M site'ı çok normal.
Nereye gittiniz lan?
Abi dümdüz ye, işaret koyduğun yere şuraya gittik.
Yürüyoruz hocam.
Ha uzak, şimdi gördüm. Bayağı uzaklaşmışsınız ama.
Yardım ettik hocam biz.
Bunda silah kaldırıp koşma tuşu yok değil mi ya?
Yok ya, ben de az önce onu denedim, işte onu deneyeyim derken drone attım yanlışlıkla.
Ben de ulti attım yanlışlıkla. X'e bastım, bir şeyler oldu.
Ulti attım diyor ya.
Ben bunun şeyini oynayacağım zaten D M Z'de sonra. Zombi modu varmış.
Oynamıştık sanki zombi modunu ya beraber.
Yok, o Modern Warfare üç ile beraber geliyor. Galiba.
He. Uh.
Biz, biz fakirlere gelmiyor yani Samet.
Ol.
Onu diyor.
Uh.
Ne oluyor oğlum?
Roket atıyorlar.
High, threat high diyor. Vay arkadaş. O yüzden atarlar hocam. Geldim ben de.
Köy baskını.
Samet vallahi seni adam sandım, vuracaktım.
Adam sandım seni Samet.
Demek ki adam sandım falan. Hocam.
Oo.
Adam mısın Samet?
Oğlum öyle bir sıkış yok be.
Bana, bana adam, bana adam diyemezsin. Teşekkürler.
Siz nereden geldiniz hocam?
Arkadaşlar benim, benim ammo bitti.
Benim de şey bitiyor. Zırhım. Armorum bitiyor.
Benim de armor, armor da bitti.
Bende var hocam on iki tane, lazımsa vereyim.
Oha.
<chuckles>
Hayvan herif ya.
Armor önemli. Armorlar önemli hocam. Atayım size. Hocam üç tane.
Ammo lazım bana şu an ya.
üç tane attım buraya.
Ömer ne yapıyormuşuz burada hocam?
Bana da yola lan.
Of of.
Aldı, aldım ben bunu.
Vallahi hiç fikrim yok. Çünkü şey yapmaya çalışıyorum.
Haritada yer çıktı, tamam.
Tamam şuraya gidelim o zaman. Benim ammom yok, onu ne yapacağız bilmiyorum ama hocam.
Bir üç tane daha atayım hocam, gel. Neredesin?
Ammo ammo armor değil ya.
Ha, tamam. Tamam.
<laughs> Tamam, ne bağırıyorsun ya?
<chuckles> Bugün yok, herkes biraz gergin.
Kurşun yok kurşun. Kurşun yok kurşun.
Şunu yapalım da çıkalım. sekiz dakika varmış.
O adam var, adam var burada. Yardım lazım.
Gel, geldim geldim geldim.
Nerede onlar?
Allah.
Geberin lan. Koduklar.
Sniper şeyi kasıyorum ya.
Kanka.
Bekle geldim. Bu patlayacak değil mi ya?
Pomp pompalıyla rushlıyorum o ikisine ya.
Evet patlayacak o.
Nerede ipne?
Allah Allah ekber.
Uf, yukarısı çok kalabalık. Bir rushlayayım bir.
Kaçmamız mı gerekiyor? O zırhlı geliyor bir tane. Öldü. Biz o zaman buradan tüp diğerine mi gidiyoruz?
Tabii. Buraya doğru.
Mermi düştü mü hiç onlardan ya?
Bir otuz tane düştü.
O ses ne ya? Ne oluyor ya?
Ha, yakınlarda adam var ha.
Allah no.
Tamam öldü adam.
Asist yazdı. Aa, gerçek adam vurduk lan.
Nerede o help me diyenler? Çatıdan mı çıkıyorlar ya? Burası da kilitli. Allah'ım her yer kilitli.
Help me. Help me.
Help me.
Aa, Ömer, Stronghold şeyi buldum lan.
Ha.
Stronghold anahtarı buldum.
Harbi mi?
Hı hı. Adını söyleyeyim hatta sana.
Ah be abi.
Far South Eastern Storage Closed Key diyor. Yaptınız mı bunu?
Ya hocam her yerde sıkıyorlar.
Evet yaptım.
Help me.
Help me.
Helikopter geliyor. Helikopter, helikopter. Bu,
Adamın gittim cesedine molotof atıp geri geliyorum. Bu da orada help me diyor hala.
Manyak herif ya. Help me.
Kaybol lan.
bu arada şeyden çıktı anahtar bana. Bu askıda şey kıyafet var ya. Onlardan çıkıyor. Ne oluyor?
Evet evet. Helikopter indi. Helikopter indi.
Oy.
Helikopteri patlattık ya.
Adamlar yandı bitti, kül oldu. Ne oluyor?
Lan.
Yardım mı istiyorsun lan sen?
Kaldır adamı ya.
Help me.
Hadi kaldırayım hadi.
Adam çıkmamış bile oyundan. Tamam hocam, susacağım mı artık ya?
Kral bir
Mikrofonu kapatsam mı artık? Nasıl kapatacağız onu biz?
konuşma tuşu hangisi?
Kapatamıyoruz.
Konuşma tuşu hangisi bu oyunda?
Yardım ettiniz mi ya adama?
Z Z.
Kaldırdım. Kral bir sessiz olursan. Shut the fuck up man.
<laughs> beş dakika kaldı Ömer. Çıkış.
Tamam. Çıkalım mı?
beş dakika kaldı.
Tamam. En yakın orası mı? Evet orası. Hadi gidelim.
Ya A T V'ye gidiyorum ben.
Ya senin ben ananı küs be.
Ya bunu harbiden susturamıyor muyuz ya?
Help me.
Aa.
Adam var, adam var, adam var.
Real man mi peki?
Bu normal şey miydi bu?
Allah'ım ne oluyor?
Ne oluyor sesler?
Adam Vietnam ön cepheden oynuyor.
Oğlum ne oluyor lan?
Hocam.
Tamam ben bu adamı iteledim.
Dur dur alıyorum kendimi, alıyorum. Sıkıntı yok.
Ben bu adamı iteledim hocam. Ben uğraşamam bununla.
Ne, nereden yaptın onu?
Nasıl mute'ladın?
Team channel falan var ya. Şeyden. S C sağ üstte hoparlör işareti. <laughs>
Evet ben de mute'ladım.
Ben niye yapamıyorum ya?
Hocam dilim dönse anlatabileceğim de. Dilim dönmüyor biliyor musun?
Abi E S C'ye bas. Ee, üst taraftan e, Channels'a gel.
Bastım.
Oradan Squad'a gir.
Tamam.
Oradan adamı mute'la.
Heh.
Ölüyorum yalnız.
Neredesin?
Tamam anlatayım.
Tamam, birini öldürdüm.
Oo, ben de ölüyorum. Allah, bayıldım.
Nasıl öldünüz hocam?
Beni kaldırabilen var mı? Ha dur, ben self revive kit varmış bende, dur.
Dur dur aldım ben sana.
Ha, aldın mı? Anlamadım, kafam karıştı. Biz buradan çıkabileceğiz.
Vurma onun bunun evladı vurma.
İnşallah çıkabileceğiz buradan.
Yarar gideriz burayı.
Üstümde key card var. O kalması lazım hocam. Silah mı var burada? Ha. Çıkışa gidiyor muyuz? Gidiyor musunuz daha doğrusu?
Ölüyorum.
Nereye?
Ben çıkış exit'a gidiyorum, işaretleme exit'a.
Samet gel gel. Samet gel gel.
Ah! Geliyorum.
Bahadır abiyle gidelim.
Neredesiniz? Aşağıda mısınız? A T V'yi aldım ama bir, bir kişi gelebilir arkama.
He.
İki dakikamız kaldı.
Hayda. Ben koşarım hocam.
İki dakikamız kaldı.
Tabana kuvvet.
Bizim arkadaşı vuruyorlar.
Aynen ya tamam. Vallahi o saatten sonra daha da şey yapmam.
Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Evet. yedi hit vurdum adama. iki yüz damage.
Öldü mü? Patlayacak bu.
Yok. Yerdeyim.
Dur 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 geldim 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 geldim.
Yedi galiba bir şeyleri.
Teşekkürler.
Oğlum ne oldu gene öyle ya? Hala orada mı acaba?
Orospu çocuğu araştırıp onu öldürelim bence ya.
Ölmüş herhalde bu.
Ö- Öldü mü? Öl ölmemişti ama ölmüş herhalde.
Enemy pack diyor. Aha, Stronghold key card var lan adamda.
Al al yapıştır.
Çalalım.
Şu altı yüz liralık şeyi alsanıza.
Neyi? Aa laptop varmış. Olur.
Çantasını alabiliyor musunuz bunun?
Benim çanta full ya, dur bakayım.
Oğlum çıkalım, gidemeyeceğiz ha. Bir dakika kaldı.
Gidemeyince ne oluyor ki?
Ay, bütün lootladıkların kalıyor.
Haydi.
O yüzden ben koşuyorum. Bir de, bir de key card var
Samet koş Samet.
Geliyorum.
bende. İki tane Stronghold key card buldum. Onu,
Bende de bir şey key card var, bir tane key var.
onu şey yapamam.
Samet koş koş.
Koşuyorum hocam, ben dağdan koşuyorum.
O önümüzde adamlar var. Bulaşmıyorum ben.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Adam bana bakmadı zaten.
Bana da bakmadı. Problem yok. otuz k paramız var. Ya benim otuz k var.
Ama işte de kırk beş saniye var.
Bence gideriz ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Sniper mı var ileride? Ben bir sağ sol yaparak yürüyeyim de.
Ben direkt koşamıyoruz anasını satayım. Oğlum çok şey buldum ya. Ananı.
Su var, su var, su var, su var, su var.
Yani.
Bir sıçtık.
on sekiz saniye yetişemeyeceğiz bu arada.
Yetişiriz. Allah. Smoke attım. üç, iki, bir.
Gitti, sıçtık. Aa, radyasyon geliyormuş lan.
Yok yok. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Ha, alan mı daralıyor öyle olunca acaba? Ben mi yanlış yorumlamışım?
Hayır, radyasyon var ya şu hemen haritada bak.
Aha.
Oradan radyasyon yayılmaya başlıyor. Ama biz çıkarız, sıkıntı yok.
Ha. Evet evet.
Easy.
Ölmezsek çıkarız. Bu neymiş hocam? Ha, tüp.
Taret mi var diyecektim. Bahadır abinin lazeri. Ne oluyor?
Adamlar geliyor.
Hocam ben şu helikopteri çağırayım da. Ammom kalmadı, haberiniz olsun.
Ammo.
Hazırda kalın.
Helicopter. Come on.
Çıkıyoruz çıkıyoruz. Lootlayacak bir şey var mı? Ver bakayım şunu.
Yalnız radyasyon gelecek ha.
Uçak gelir ya. Ay vallahi
Nerede bu abi?
Uçak gelir.
radyasyon geliyor. Uçak gelmiyor.
Bende şey var. Aa yok.
Radyasyon geliyor.
Aa.
Geliyor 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 geliyor.
Radyasyon geliyor ama.
E, emin, emin miyiz çağırdığımıza?
Tamam tamam.
Hızlı in, hızlı in.
Evet. Sıkıntı yok abi. Az bir şey zehirlenir sonra çıkarız. Problem yok. Rahatta kalın.
Aa, benim gaz maskem varmış. İşe yarıyor mu acaba?
Tamam. Gaz maskesi işe yarıyor hocam. Sıkıntı yok.
Benden de yok.
Bende de yok. Olsun.
Kral in, hızlı in. Ben bindim.
Bin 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 bin. Gaz maskesi var, gaz maskesi var. Gaz maskesi var. Alın abi gaz maskelerini.
Oh.
Nasıl, tak, nasıl takıyoruz bunu? Ha, kendi otomatik takıyor herhalde.
Otomatik takıyor ya.
Aynen öyle. Tertemiz.
Bir tek görev yapamadık hocam, o kadar.
Olsun olsun. Çok güzel lootumuz var.
Bir anda aşağı atlasam ölür müyüm?
Dene.
Öl, öldü sonra söyleyeyim sana.
Hemen.
İteyim mi lan This is Sparta diye?
Easy. Yatından aşağı.
Oh.
Oh tamam. Ya peki e, ben bir arkadaş arayacağım. Bir şey rica etsem sizden. Onu yapabilir misiniz ben hemen konuşana kadar?
Neyi?
Ya biriniz şu görevler nasıl yapılıyor?
Yani ne yapıyorduk?
Ona bakın, bulamazsanız görevleri değiştirelim.
Bence Sam Sa- Samet bak.
Hocam onu öğren onu normal böyle video izleyip falan öğrenmemiz lazım bence.
Ha, Samet baktı şu anda. Key kartım var çok şükür bak. Onu Stronghold yapabiliriz yani direkt.
on bir bin X P easy.
Güzel. Stronghold yapılır.
on iki bin yedi yüz otuz K X P easy.
Kaç?
on iki K X P.